Ayçiçeği, halk arasında gün çiçeği, günebakan, gündoğdu, çiğdem, devriamber gibi adlarla anılan, papatyagiller ailesinden bir tarım bitkisidir. Anavatanı Kuzey Amerika olan ayçiçeği, günümüzde özellikle ılıman iklim kuşağındaki pek çok ülkede yaygın olarak yetiştirilmektedir. Uzun boylu, kalın gövdeli ve büyük, parlak sarı taç yapraklara sahip çiçeğiyle tanınır. Ayçiçeği, tohumlarından elde edilen yağ nedeniyle büyük ekonomik öneme sahiptir. Ayçiçek yağı, yemeklik yağ olarak dünya genelinde yaygın bir şekilde kullanılır. Ayrıca tohumları çerezlik olarak da tüketilir. Protein, E vitamini ve doymamış yağ asitleri açısından zengin olan bu tohumlar, hem insan beslenmesinde hem de hayvan yemi üretiminde değerlidir. Ayçiçeği, hem çerez olarak hem de unlu mamuller içinde doğal, besleyici ve fonksiyonel bir içerik olarak öne çıkar. Günümüzde özellikle sağlıklı atıştırmalık arayışında olan tüketiciler için yüksek proteinli ekmekler, tohumlu kurabiyeler, enerji barları gibi birçok üründe vazgeçilmez hale gelmiştir. Ayçiçeği ve ayçiçek yağı, omega-6 açısından zengin ve faydalı bir yağ asidi kaynağıdır. Ancak denge gözetilerek tüketilmelidir. Sağlıklı bir diyet için bu denge, omega-3'ü ihmal etmeden kurulmalıdır. BioGO ile sağlıklı yarınlara.